25 Mart 2024 günlerden pazartesi sevgili izleyiciler ve saatlerimiz 8.30'u gösterdiğinde canlı yayın konuğumuz olacak demiştik. İşte konuğumuz geldi. İYİ Parti Aksu Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi Deniz Karataş. Sayın Karataş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tüm seyircilerimize günaydın, hayırlı Ramazanlar, bereketli sofralar olsun inşallah.
İnşallah güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftaya başladık ve ilk mesai günü. Tabii ki aynı zamanda geriye doğru da sayıyor kum saati. <laughs> Seçimlere sayılı günler kaldı artık. Şunun şurasında bir haftalık bir zaman dilimi ve sandıkta irade tecelli edecek. Her şeyden önce o iradeye herkesin saygı duyması gerekiyor, öyle değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Demokrasilerimiz olmazsa olmazımızdır. Dolayısıyla hem saygı duymak gerekiyor hem de ortaya çıkan iradeye yardımcı olmak gerekiyor.
Evet, özellikle kavgadan uzak, gürültüden uzak.
Pozitif.
Tabii ki seçim dönemlerinde rakipler birbirlerini eleştirir. Bazı hoş olmayan üsluplar da kullanılıyor. Aslında kullanılmasa çok iyi ama özellikle bu işi tabii ki kavgaya veyahut da farklı boyutlara taşımamak da gerekiyor. Şimdi sahada nasıl son durum? Onu merak ediyorum.
Harika, harika. O kadar motive olmuşuz, o kadar moralimiz yerinde, o kadar karşılık alıyoruz halkımızdan pozitif yönde. Çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Hatta arkadaşlarımızla dün akşam geç saatlerde toplantı yaptık, sahura yakın. Yani bu 1 Nisan'da acaba bir boşluğa mı düşeceğiz diye düşünenler de var. Bu tempoya alışmışız. Biz de geldiğim, evet, düşmeyeceğiz, evet, Allah'ın izniyle kendimizi çok iyi hissediyoruz, hazır hissediyoruz, enerjik hissediyoruz.
1 Nisan'da göreve geldiğiniz zaman bu kadar projeyi yaparken boşluğa düşmezsiniz herhalde, değil mi?
Öyle herhangi bir yorgunluğumuz yok. Aynı tempoyu söylediğiniz gibi Allah'ın izniyle göreve geldiğimiz zaman devam ettireceğiz. Aksini düşünemiyoruz yani.
Evet, peki vatandaştan dönüşümler nasıl?
Çok güzel. Yani inanın vatandaş kendisine dokunulmayı çok özlemiş, hissettirmeyi, o güveni, o samimiyeti, efendim, o geleceğe dair endişeleri ortadan kaldırabilecek bir gülen yüzü yanında görmeyi çok hissetmiş. Nitekim ekonomik buhranlardan dolayı, efendim, var olan sıkıntılardan ötürü belki de yaşamına son vermeye bile göze almış ki geçen hafta bu böyle bir arkadaşımız oldu Aksu'da, çok üzgünüm, onu da rahmetle anıyorum. Bir umut, bir gözlerde ışıltı, bir umudunu yitirmeme moduna giriyoruz hep beraber inşallah. Yani bir çıkış yolu vardır.
Mutlaka, yani zaten şöyle söyleyeyim, seçimlerle ilgili de değil, bu hayatın geneliyle ilgili konuşmak lazım.
Tünelin hayatın yani.
Umutsuzluk asla olmamalı.
Olmamalı, evet. Evet.
Ümidi zayıflayan insanın Allah korusun imanı zayıflar der büyüklerimiz. O yüzden hiçbirisini sekteye uğratmamak lazım.
Evet.
Şimdi Özellikle imandan bahsedince tabii ki seçim kampanyalarına bakıyoruz. Bazılarında maşallah vatan, millet, bayrak, din, iman kullanabildikleri her şey kullanılıyor. Ama size baktığımızda şöyle, ben geçtiğimiz günlerde Aksu'ya geldim. Haberiniz var mı bilmiyorum ama hiçbir adayın seçim bürosuna uğramadım. Sadece vatandaşlara şöyle bir gezdim.
Çok iyi yapmışsınız.
Neler oluyor diye kamuoyunun nabzını da tutmak gerekiyor. Çünkü sorular soracağız.
Çok iyi yapmışsınız. Evet.
Diyor ki gerçekten tertemiz bir kampanya yürütüyor Deniz Bey. Gerek kullandığı dil, gerekse kullandığı argümanlar hiçbir şekilde bizim değerlerimizi kullanmıyor.
Sağ olsunlar.
Bunu özel bir durum haline mi getirdiniz yoksa hayat felsefeniz mi bu?
Hayat felsefemiz bu. Biz birilerini yıpratarak ilerlemeyi, parlamayı değil, Aksu'yu projelerimizle parlatmak üzere yola çıktık. Dolayısıyla kavgayla, gürültüyle, kinle, nefretle zaten insanlar kavgadan bıkmışlar Ahmet Bey. İnsanlar kendilerine, yani ekonomilerine dokunacak. Elektrik faturalarında, su faturalarında kazançlarıyla pozitif yönde rahatlayabilecekleri ekonomik parametreler üzerinde duruyorlar. O yüzden biz de projelerimizi zaten ön plana çıkarıyoruz. Yani sadece başarmayacağız, birlikte kazanacağız. Birlikte eğitimimizi arttıracağız, birlikte insan kazanacağız, birlikte para kazanacağız. Projelerimizi çoğulcu ve katılımcı bir yapı ile Aksu'nun tamamında, Aksu'da yaşayan halkımıza hissettireceğiz. Dolayısıyla bunun kaybedeni olmayacak. Hiç kimse aç kalmayacak, açıkta kalmayacak. Kurumsal gücü de hissedecek, projelerden gelen kaynakları da zaten hissedecek. Bizim derdimiz bu. Yoksa kavgadan, gürültüden, yani pazara gidiyorsunuz bir poşeti doldurmak artık zorlanıyor insanlarımız. Geçen gün sordum, bana diyor ki ya Ramazan ayında bekliyoruz 11 ay bir hurma yeriz diye. Bir hurma alayım dedim, kilosu 700 lira diyor yani.
Yani hurma, işte sadece hurma da değil aslında, böyle özel, biz nasıl bir insan olduk ben de bunu çözemiyorum açıkçası. Evet. Özel günler yaklaşınca bakıyoruz bayram geliyor, çikolata zamlanıyor. Ramazan geliyor, hurma zamlanıyor. Kurban geliyor, işte kurbanlıklar zamlanıyor. Gerçekten bu fırsatçılara da artık bir son vermek gerekiyor değil mi?
Tabii fırsatçılık haksız kazanca girer. Biz zenginliğe karşı değiliz. Siz benden daha zengin olun.
Elbette ki. Elbette.
İbrahim Bey kameraman kardeşimiz hepimizden daha zengin olsun. Burada sorun yok.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Biz harama karşıyız. Biz tüy bitmemiş yetimin hakkının yenmesine karşıyız. Biz Beytülmal'a el uzatılmasına karşıyız. Yani belediyenin örneğin yarın kaynaklarını halkın refahı yönünde kullanılması yönünde irade sergilemek durumundayız.
Aynı zamanda da milli ve manevi değerlerin de kullanılmasına, değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Yani bundan sonra Aksu'muzda inşallah hem milli hem dini bayramlarımız coşkuyla kutlanacak.
Efendim halkımız bayramın varlığını hissedecek. Siz gördünüz mü geçmiş dönemlerde Aksu'da hangi bayramlarda, nerede ne yapıldıklarını?
Meydan eksikliğinden kaynaklanabilir. Şimdi meydanlar tamamlandıktan sonra herhalde
Meydanımızda tamamlanacak hepsi. Hepsi sırayla önümüze gelecek Allah'ın izniyle ve başaracağız ama sadece başarmayacağız, halkımıza kazandıracağız. Bakın projelerimiz dönüyor arka tarafta.
işte asıl olan da o değil mi? Yani siz tamam seçimi kazandınız ama Aksu ne kazanacak? Asıl olan burası. Sizin seçmen ne kazanacak? Sizin seçmen derken tabii ki ben oy veren oy veren herkesi kastediyorum.
Evet.
Çünkü seçimler bittiği zaman yakadaki İYİ Parti rozeti bir kenara bırakılacak. Tüm Aksu'nun belediye başkanı olarak Aksu'daki herkesin kazanması için mücadele başlayacak.
Muhakkak, şüphesiz, şüphesiz.
Evet, şimdi projelere geçecek olursak geçtiğimiz haftalarda bazılarından bahsetmiştik. İşte evinizde sağlık veyahut da çiftçilerimizle el ele, altın bilezik gibi böyle güvenli okullar, esnafa destek. Ben hepsini hafızamda tutuyorum.
Evet, bravo, bravo.
Şimdi Güzel Çaylar projesi var, Mesire Alanları projesi var. Güloluk'tan başlıyoruz işte Karacaören Barajı'ndan Kundu'daki turizm merkezindeki o entegrasyona kadar hepsini hatırlıyoruz ama bir de tabii bu işin şimdi manevi boyutları da var.
Evet, bravo.
Şimdi her şeyi yapacağız ama dua da almak çok önemli değil mi?
Muhakkak.
Camilere giden insanların duasını. Peki camilerimizle ilgili ne gibi projemiz var?
Öncelikle beni çok şaşırttınız, çok teşekkür ederim. Yani projelerimizi ezbere saydınız. Benim yüzüme bakarak, gözlerimin içine bakarak saydınız.
Ben şöyle evet.
Herhalde gözlerimin içine kadar girmiş bu işe olan inancımız karşılıklı.
Şöyle ben şimdi, evet ben şöyle söyleyeyim. Hiç promptörü de kullanmam. Kağıdı alırım, bir defa okurum ve bitti. Promptörü kullanmam. Şimdi sizin projelerde böyle ama dikkatimi çeken projeleri daha çok hafızamda tutarım. Geçtiğimiz hafta demiştim ya, hani böyle bir zincir gibi. İçlerinden bir tanesi çektiğiniz zaman şimdi eksik kalıyor.
Eksik kalır. Yani yıkılmaz hepsi. Ama yani şunu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bizler böyle janjanlı, ansiklopedi gibi kağıtlara basılmış parlak projeleri böyle kağıt masraflar yaparak bunu bütün her tarafa yollara saçarak ilerlemek istemiyoruz. Zaten ben düşünüyorum ki o projelere o kadar o ansiklopediye masraf edildiği zaman ya herhalde bunların sonuçları belli. Kimse böyle bir şey yapmaz. İhalenin sonucunda bu işi kim alacağı da aşağı yukarı önceden kestirilmiş, hazırlanmış projeleri ellerine tutuşturmakla milletin olmaz. Bakın ezbere sayabildiniz neredeyse projelerimizin master olanlarını, yüksek olanlarını.
Tabii ki. Yani şimdi burada asıl olan da şu değil mi? Yani kitapçığın güzel olması değil, projenin özünün güzel olması.
Evet, bir de uygulayıcının bu işe hakim olması.
Evet, mühendis eli diyecek de buradan mı çıkıyor?
Ya buradan çıkıyor. Mühendis eli değecek Allah'ın izni. Efendim Aksu halkımızın da desteğiyle önümüzün açılacağına inancım tamdır.
Evet.
Aksu artık bundan sonra asla karanlık sokak olmayacak.
Camiler demiştiniz, ben onun üzerinde biraz durmak istiyorum.
Evet, karanlık sokak olmayacak cümlesi de güzel bir cümle tabii ki. Malum Aksu hep karanlık sokak diye bilinir değil mi? Eski büyüklerimiz öyle söylerdi.
İsmi buydu.
İsmi buydu.
Yani bu makus talihi artık ortadan kaldıracağız diyecek.
Mühendis eli orayı güneş gibi parlatacak mı?
Güneş doğacak Antalya'nın doğusundan, bu güneş doğacak ve Türkiye'ye ve dünyaya mal olacak güzellikleri orada halkımızla birlikte yaşayacağız.
Evet.
Nitekim havaalanının yakınlığı çok büyük bir avantaj değil mi?
Tabii ki.
Yani havaalanından inip de 19 ilçeye ayrı ayrı gitmek kaç kilo? 640 kilometre sahil var Antalya'nın. 640 kilometre yol mu yapmak avantajlı? Havaalanından inip hemen en yakın yerlerde tatilinizi, denizinizi, kumunuzu, güneşinizi ve yaşanabilir mekanları, turizme yakışır mekanları, süs havuzlarıyla, kamelyalarıyla, efendim orada botanik, doğal ve sizlerin üreteceği güzellikleri ön plana çıkararak turiste yaşatırsanız eğer,
Tarih. Üstelik sadece deniz, kum, güneş de değil. Tarih de var, tarım da var, ticaret de var.
hepsi var. Aksu çok zengin. Ormanları var, mesire alanları var, mağaraları var, şelaleleri var, onlara ekleyebiliriz. Yani o kadar çok efendim dalında portakal ağaçları var, narenciyesi var.
Evet. Yani kısaca Allah her türlü güzelliği bahşetmiş.
Bahşetmiş ama işte oraya bir heykeltıraş lazım.
Ya var.
Fazlalıkları atacak, eksikleri de tamamlayacak.
Evet.
Var olan taşın içerisinden çok güzel bir eser çıkaracak. Ya da bir daha örnek verirsek, boş bir tuval gibi görüyorum. Ben burayı nasıl güzel birlikte boyarsak o kadar güzel bir resim çıkar Aksu'dan.
Ama eline fırça almış olanların bu işi yapması daha özel ve önemli değil mi?
Tabii. İşte işi ehline veriniz diyor ya Nisa 58.
Evet.
ayet. Dolayısıyla elbette ki bunu eğer bu resimse eğer ressama vermek lazım. Elbise ise eğer terziye vermek lazım. Ama gelişmekte olan bir ilçe ise eğer partiniz ne olursa olsun oyunuz mühendisi olsun demek gerekir. Yani doktor anlamında gibi geliyor bu. Ama gözünüzde sorun varsa bu sefer göz doktoruna gitmeniz gerekir. Doğru mu? İşte o zaman oyunuz ne olursa olsun gelişmekte olan ilçelerde oyunuz inşaat mühendisine <laughs> olsun demek gerekiyor.
Evet. <laughs> Evet, orada kendinize pay çıkardığınız doğal olarak tabii.
Biraz kendimize pay çıkarıyoruz gibi oluyor ama yani var olan özelliklerimizi, yeteneklerimizi de Aksu halkımız için kullanmak üzere yola çıktık.
Tabii bilgi, birikim, donanım, tecrübe, vizyon, bunların hepsi önemli değil mi?
Efendim sonra projelerim eksik kalıyor. Geçen programda eksik kaldı. Akşam sizinle yattım, sabah sizinle kalkıyorum gördüğünüz gibi.
Evet, yani ama
Yani halkımızla dolayısıyla dün akşam programımız vardı sizinle.
evet ama projeler yetmiyor.
<laughs> Yetmiyor.
Yani oldukça fazla proje olunca zamanımız yetmiyor daha doğrusu.
Evet. Evet.
Biz en iyisi mi sohbeti bir kenara bırakalım, kalan projeleri.
O zaman biraz özetleyerek hızlı geçmek durumunda kaldım. Bu vaktimde alacaklıyım Lider TV'den.
Evet.
Onu da buraya yazalım lütfen.
İlerleyen zamanda sevgili arkadaşlar, başkana bir program ayarlayalım.
<laughs> İnşallah. Efendim camilerimizde ısınma ve soğuma ile ilgili ciddi giderlerimiz var.
Evet.
Belediye karşılıyor buraları. Dolayısıyla ısınma, soğutma yani iklimlendirme ile ilgili kuracağımız güneş panelleri ile elektriğimizi bedavaya getireceğiz neredeyse. Maliyeti çıktıktan sonra tabii ki. Ve bu enerjiyi camilerimizde sıcak su elde etmek için de kullanacağız. Bundan sonra annelerimiz, büyüklerimiz ve camiye gelen Müslüman kardeşlerimizin tamamı abdestlerini sıcak suyla alacaklar. Bu proje çok önemli. Zaten belli bir yaş üzeri ortalama olarak baktığımızda camilerimizde var. Onlar soğuk suyla abdest aldıkları zaman sağlıklarını yitiriyorlar. İnşallah bunun enerjisini de güneş panelleriyle temin edeceğiz. Aynı zamanda tabandan ısıtmaya önem vereceğiz camilerimizin içerisinde. Oraya gelen halkımız rahat edecek.
Yani cemaat demeyecek ki biz soğuk diye camiye gidemiyoruz veya işte yazın çok sıcak diye gidemiyoruz.
Gidemiyoruz.
Şimdi hem soğuk hem sıcak.
Tabii. Abdestinizde elinizi ayağınızı soğuk suyla kış aylarında yıkıyor o büyüklerimiz, abilerimiz, amcalarımız. Dolayısıyla burada bir tezat var. Bunu da bu şekilde çözeceğiz.
Evet, şimdi diğerlerine geçecek olursak önemli, en çok önem verdiğim, benim de önem verdiğim durumlardan bir tanesi çevre. Çevreci belediye diyorsunuz ya. Şimdi biz bu vatanı emanet aldık.
Evet.
Gelecek nesillere, gelecek kuşaklara sağlıklı bir şekilde teslim edebilmek için. Ama baktığımızda günümüzde özellikle çevreye duyarlılık son derece azaldı. Şimdi kimse kusura bakmasın, eğri oturup doğru konuşma derler, ben onu düzelttim. Doğru oturup doğru konuşalım. Şimdi çevre konusunda sadece vatandaş olarak bizlerin değil, kamu görevlileri ve özellikle de yerel yönetimlerin ihmalkarlığı çok fazla değil mi?
Çok fazla bu konuda inanın, ben şuna çok inanırım. Yani en yukarıdaki kişiyle yönetici kadrosu, yönetim kadrosundan bahsediyorum. En alttaki kişinin her zaman birlikte istişare ediyor olması gerekir. Fikrini alıyor olması gerekir. Egoya girmemesi, egoya kapılmaması gerekir. Yani örneğin bir belediye başkanı en köşedeki çöp işleriyle uğraşan, çöp toplayan kardeşlerimizle, personel ile görüşmesi gerekir. Sizin sıkıntınız nedir? Ben mesela mahallemizin bir tanesinde gezerken oturdum çöp toplayan kardeşimizin yanına. Beraber bankta oturduk, sohbet ettik. Bana şunu söyledi, çok enteresan. Dedi ki Sayın Başkanım, inşallah ileride başkan olursunuz. Şu bölgede özellikle Arkadaşlarımız hemen kendi dükkanlarının önü olmasına rağmen ellerindeki çöpü yola atıyorlar. Ya biz süpür süpür akşama kadar burada sıkıntı yaşıyoruz. Ya dedi bir gün dedi gelseniz dedi, ayın mesela ilk ayın biri. Birinde gelseniz dedi sabah 10'da şurada siz de benimle beraber bir çöp toplasanız yerden. Bunu gören arkadaşlar, etraftakiler, esnaflar, efendim vatandaşlar, ya başkana bak ya şu cadde başkanın caddesi olarak ilan edilmiş. Her ayın birinde geliyor burada duyarlılığı arttırmak adına, efendim buraya dikkat çekmek adına. Tabii siz değerli basınımızda yanımızda olmak kaydıyla bakalım bakalım bizim caddemiz ne kadar temizmiş ya da kirliymiş deyip de sadece şu caddede 5 dakikanızı alır dedi. Bir kere dedi bu işi yapsanız bundan sonra burada hiç kimse buraya çöp atmaz dedi.
Aslında çok doğru.
Çok doğru. Yani işte istişare
Yani bir nevi askerlik yapanlar da iyi bilir ya, mıntıka temizliği.
mıntıka temiz. Çünkü herkes kapısının önünü süpürürse Türkiye tertemiz olur.
Evet.
Ya da herkes kapısının önüne eğer çöp atmaz, atıyor demiyorum zaten. Ama örnek olması açısından yani bizim Aksu'muzda ben duyarlı vatandaşlarımızın olduğuna inanıyorum. Burada bir sıkıntımız yok ama sadece dikkat çekmek lazım. İnsanlar gün içerisinde dalıyorlar. Yani ekonomik olarak akıllarında birçok bir sonraki hamle var. Yani buradan çıkıp nereye gideceğimizi düşünerek geçiriyoruz hayatımızı. Bu da bizi robotlaştırıyor. Robotlaşınca da içinde insan olmuyor, içinde akraba olmuyor, eş olmuyor, dost olmuyor, kardeşlik olmuyor, ana olmuyor, baba olmuyor. Yani robot bir şekilde çalışır hale geliyoruz. Bir gün önceden programlanmış moda giriyoruz. İnanın istişare çok önemli. İşte hep bundan bahsediyordum. Yani hiçbir egoya kapılmadan tüm personelimiz ile sahada bir bütün olup halka belediyeciliğin nasıl olduğunu hissettireceğiz. Belediyeciliğin nasıl olduğunu bir mühendis eliyle el ele vererek hissettireceğiz, göstereceğiz Allah'ın izniyle. Her zaman söylerim, belediye başkanlığı ek iş değildir. Tek iştir. Konsantre olmak gerekir, ciddi olmak gerekir. Yapılan işleri ve vatandaşın söylemlerini ciddiye almak gerekir. Hiçbir yeri dalga geçerek yönetemezsiniz.
Evet.
Yönettiğinizi zannedersiniz.
Sayın Başkan, tabii biz böyle siyasetçiye sözü bıraktığımız zaman onlar kendileri konuşup duruyorlar maşallah özellikle, ama şimdi toparlamak gerekiyor. Son 5 dakikamız kaldı. Bu arada hemen ben hatırlatayım.
Oo.
Arkadaşlarım beni uyardılar. 27 Mart günü saat 19.30'a size programı ayarladılar.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi şöyle toparlamayı yapalım.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Bunlarla birlikte dediğiniz projeler neler? Onları da.
Şöyle efendim, geçen sefer de tam programın, yani dün akşam programın tam sonuna denk geldi.
Evet.
Bundan sonra genç çiftlerimiz, evlenecek çiftlerimiz dertlenmesinler. Efendim sadece bir gece için salonlara yüz binleri bulan bedelleri ödemeyecekler.
İnşallah göreve geldiğimizde ilk icraatlarımızdan birisi Aksu'da belediye düğün salonunu yapmak olacaktır. Bakalım nasipse eğer ilk nikahı o salonda kime kıyacağız, şanslı çiftimiz kim olacak? Onlara da elbette sürprizlerimiz.
Bizim rejiden ve kameradan el kaldıranlar var. Biz hazırız diyorlar.
Efendim sahada çok görüyorum, evleneceğiz ama <laughs> sonucu bekliyoruz. İnşallah nikahı siz kıyın istiyoruz diyenlerle rastlıyoruz. İşte o zaman yorgunluğumuz gidiyor.
Evet.
Tabii takdir Allah'ındır.
Elbette ki, elbette ki.
Biz bir yola çıktık. Sonuç nasip, kısmet biraz da. Bu işlerde matematik yok biliyorsunuz yani.
Tabii ki, tabii ki. Elbette.
Matematik olsaydı kazanırdık.
Siyasette 2 2 daha 4 etmiyor maalesef.
2 2 daha 4 etmiyor. Biz de mühendis kafayla biraz matematiğe önem veriyoruz sanıyorum ki. İnşallah önümüzdeki süreçte bir düğün salonumuz olacak. Bu düğün salonunun otopark problemi olmayacak. Bu düğün salonunda çok rahat edeceksiniz maliyetine. Hem orada belediye istihdam sağlamış olacak hem de maliyetine belki de teşviklerimiz olabilecekse ailenin yapısına göre, durumuna göre bunları da gözden geçirerek inşallah düğünlerimizi yapacağız. Ama bundan da ziyade küçük organizasyonlar ya da mahallelerimizde gerçekleştireceğimiz söz, nişan veya efendim doğum günleri gibi faaliyetler için, asker eğlencesi gibi faaliyetler için de kapalı pazar yerlerimizi bir bölümünü en azından, tamamını olmasa bile bir bölümünü en azından açılır kapanır hale getireceğiz.
Asker eğlencesi.
35 mahallemizde zaten sizin kapalı bir mekanınız olmuş olacak. İnşallah orada nişanlarınızı veya düğünlerinizi artık orada ihtiyaç neyse bizler de tabii oraya da faaliyet olmadan önce geleceğiz, temizliğini yapacağız. Etrafındaki otları biçeceğiz, size hazır hale getireceğiz. Göreceksiniz her mevlütten önce kapalı pazar yerleri, her hafta sonundan önce kapalı pazar yerleri temizlenecek, etrafının bakımları yapılacak. Bölgedeki lavabolar, tuvaletleri çok kirli buluyorum. Buralarla ilgili de çalışan personelimiz olacak. Sizlere hijyenik, temiz ortamlarda toplu faaliyetlerini yapabileceğiniz güzel mekanları hep birlikte üreteceğiz.
Evet Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Şimdi sonuna geldik.
Efendim aşevlerimiz vardı.
Son mesajı aşevleri ve araç muayene istasyonu da yazmışsınız ama onu biz size ekstradan bir program vermiş olduk 27 Mart'ta.
Evet. Bakın yine yetişmedi projeler.
İnşallah yine yetişmedi. Gerçekten yapacak çok iş var demek ki.
Evet. Çok iş var. Yani evet, yapacak çok iş var ancak kaybedecek hiç zaman yok.
O yüzden Allah'ın izniyle derhal göreve gelir gelmez tek işimiz olarak mühendis eliyle Aksu'yu kalkındırmaya başlamamız lazım gece gündüz demeden.
İmar edeceğiz diyorsunuz. Yeniden Aksu.
İmar edeceğiz tabii.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum sizlere. İnşallah tekrar 27'sinde saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde artık sona yaklaşmış olacağız. Kalan projeler, biliyorsunuz bazı projelerimiz kaldı. Onları anlatacağız.
Evet.
Sonrasında sizlerin o güzel mesajlarını da seçmene alacağız. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz efendim. Saygılar sunuyorum.